Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü videoyu çekiyorum. Ama bir tane bir şey açıklayacağım arkadaşlar. İşte şey, bir sorun var işte, sorunu açıklay açıklayacağım. Onun yerine söyleyeceğim. Hadi bakalım. Bir sorun var. İşte o da şu. Bakın siz bana hiç abone ve like atmıyorsunuz ve olmuyorsunuz. Abone olun, like atın ve bildirimlerimi açın. Tamam mı arkadaşlar? Benim şeyimde, videomda öyle çakmak gibi görünebilir. Çünkü ben niye öyle göründüğünü hiç bilmiyorum. Yani arkadaşlar ne bileyim. Fotoğraf işte çakmak gibi. Hadi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayın. Ne olur bakın. Hiç abonem hala yok, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Berat Aile, Berat Eymen Aile kanalı. Hadi bay bay.